Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Ve Oğlak Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili Oğlaklar. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Önce bir şöyle bir dışına bakalım fincanımızın. Diyor ki burada hemen diyor böyle, yani bayram haftası olabilir. Muhtemelen bayram haftası gibi. Diyor ki burada bayram haftası gibi eline birazcık böyle, ama bak bu işten güçten kazanılacak bir para değil. Böyle belki aile büyüklerinin destek olması, aile büyüklerinden gelecek olan bir para olabilir. Bak güzel bir kısmet gelecek. Burada 3 kişisiniz, sanki 3 kişisiniz ve burada sizi bekleyen biri var. Onun yanına doğru gidiyorsunuz gibi görünüyor. Ve gidecek olduğunuz gelecekle alakalı, gelecek zamanlarda ne zaman olabilir? İşte 5. ay gibi falan. Çünkü fincanımızın yarısı 6. ay, burası 5. ay gibi. 5. ay gibi çok hayal ettiğin, çok gitmek istediğin bir yol, bir yolculuk varsa bununla ilgili de diyor ki aslında diyor yolun açılmaya başlamış, ancak 5. aya kadar iyice açılacak, hiç merak etme. Hemen onun öncesinde de bununla alakalı duyacak olduğun, yani böyle bir sürü şeyler duyacaksın. İşte o gitmek istediğin yer nereyse orayla ilgili belki araştırmalar yapacaksın. Belki yurt dışına bir geziye gitmek isteyeceksin. Ve buralarla ilgili araştırmalara girişeceksin. Evet biraz sıkıntım var ama güzel bir de ay doğmaya başlıyor. Şimdi burada diyor ki sen bir kere diyor çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Bak görüyorsun değil mi? Güzel bir ay doğmuş. Ve böyle kalabalık ortamlarda zannedersen böyle samimi bir dostun, samimi bir arkadaşın varsa onunla kalabalık ortamlarda olacak olabilirsin. Yalnız burada bak şuradasın ve şurada 2-3 kişi var. Çok sevdiğin ama ne zamandır görmediğin, görüşmediğin insanlarla hemen böyle belki bayram haftası gibi böyle sarmaş dolaş olmak, işte ne bileyim böyle sarılmak, kucaklaşmak falan gibi durumlar olacak. Hemen önümüzde zaten güzel bir yola girdin artık. Çok kalabalık ortamlardasın. Bak o kadar kalabalık ortamlarda olacaksın ki bir taraftan şimdi diyor ki bu haftadan itibaren şimdi senin için sorun haline gelmiş. Kafanda çok büyüttüğün, işte nasıl davranacağını, nasıl yapacağını bilemediğin ne varsa belki bazı korkuların var. Ya da ne bileyim böyle bir yerlere borcum vardır. İşte ay bu taksit zamanı da geliyor, ne yapacağım ben, nasıl olacak falan gibi. Kafanda büyüttüğün, sorun haline getirdiğin her ne varsa İnşallah bunların hepsinden kurtulacaksın diyor. İşte ne bileyim böyle sağlık konuları, iş konuları, ya hayatında önemli yenilikler, önemli bir yenilik olmaya başlıyor. Bu ne olabilir? İşle ilgili olabilir. Yepyeni bir ortaklığa başlayabilirsin ya da hayatında biri vardır, onunla evlilik yoluna girebilirsin. Bak burada mesela bir yol ağzına gelmişsiniz, konuşuyorsunuz ve kafanızın üzerinde sanki bir çatı var.
Burada yine bir yola gideceğin, bak burada büyükçe bir keçi çıkmış. Hayatında gerçekten böyle inatlaştığın ama bir türlü kendini anlatamadın. Çünkü o kadar inatçı ki ve böyle görmüyor yani, inadından bir şeyi görmeyen bir insan var. Bu kim olabilir? Bu bir kadın olabilir. Bu senin annen olur, eşin olur ya da evlenmeyi düşündüğün insan olabilir. Evet, biraz böyle inatlaşmalar, zıtlaşmalar devam ediyor. Çok önemli haberler alacağın bir sürecin içerisindesin. Bak burada <clears throat> diyor ki burada şöyle beyaz bir çerçevenin içine alınmış bir araba var. Araba almak, araba satmak, araba yenilemek ya da bir araba hayalim vardır. İşte bunu gerçekleştirmekle alakalı önünde yollar açılacak. Hemen ne zamandan itibaren dersen 4. aydan itibaren diyor. Yani 4. ayların sonlarına doğru olabilir diyor. Şimdi burada evet, hayal ettiğin şeylere kavuşmak konusunda da çok güzel fırsatlar yakalayacaksın. Bak <clears throat> şurada bir 4 rakamı görüyor musun? 4 vakit içerisinde şimdi burada diyor ki burada bir helikopter var. Helikopter sanki böyle büyükçe bir şey getiriyor. Bu ne olabilir? Çok uzun zamandır alamadığım paralarım vardır. Bu olabilir. Hani böyle <laughs> çünkü kese gibi bir şeyin içinde ya, ondan dolayı diyorum. Burada diyor ki para konularıyla ilgili alamadığın bir paran varsa bunu alabilirsin. Ev konularıyla ilgili şimdi hayatında bazı önemli değişimler, değişiklikler olmaya başlıyor. Ne olabilir? Taşınma konuları olabilir. Bak burada iki katlı bir ev var. Sanki böyle 27'sinde ayın böyle 27'si diyorum. 7, 17, 27 gibi Nisan ayını da içine katarak söylüyorum. 7, 17 ya da 27'si gibi böyle taşınma konularıyla ilgili bazı gelişmeler olmaya başlayacak gibi görünüyor. Bir kere çok kalabalıklarda olacaksın. Bak burada sanki elini öpen birileri var. Küslükler varsa küslükler yerini kucaklaşmalara, barışmalara bırakacak demek ki. Hani senden küçük olan ama sevdiğin birileri vardır ve aranızda problemler vardır. İşte bu probleme bak arkandan da birisi destek oluyor. Evet, uzat elini falan gibi. Çok güzel yollar var. Çok güzel yollara gideceksin. Kafanda bazı çatallanmış sorular, çatallanmış yollar var. Diyor ki burada bazı konularla ilgili kafanda karışıklıklar, kafanda ne denir? Kafanda soru işaretleri var ama bu soru işaretlerinin cevaplarını bulacaksın. Yani sen daha güzel süreçlere giriyorsun, hiç merak etme. Kafanda sorular varsa bunların cevapları geliyor. Zaten önünde aydınlık bak. Şurada önünde aydınlık kapılar açılıyor. Bak 1, 2, 3 kişi ve arkalarında bunların büyükçe bir kalp çıkmış. Yani böyle severek gerçekten böyle belki uzak bir yere gitmek isteyeceksin. Yani bazı kadersel dönüşümler olabilir hayatında. Ne olabilir? Mesela uzak yerlere taşınmak gibi. Şehir dışına taşınmak. Yani bulunduğun yerden bambaşka bir yere gitmek isteyeceksin. İşte dediğim gibi bu belki de yurt dışı gibi olabilir. Bak burada kocaman bir kuş, çünkü bu bir leylek gibi. Leylek Ne demektir? Uzaklara gitmek, uzaklara, hani leylekler çünkü göç eder değil mi? Uzaklara gitmek, uzaklara belki taşınmak, uzak yerlere gitmek. Yani hayatının şu an neredeysen bunun düşün yani orada olmak istemeyeceksin. Bambaşka bir yere doğru gitmek isteyeceksin. Birazcık mide problemleri yaşayabilirsin. Kendine burada dikkat et, kendini koru. Şimdi iş konularıyla ilgili bir takım aksaklıklar varsa tabii ki bu tür şeyler yaşayabilirsin. Ama bunların geçici durumlar olduğunu da sakın unutma. İşte ne bileyim araç almak, satmak, yenilemek, bunun gibi konular çok gündemin olacak gibi görünüyor. Kardeşlerle ilgili olaylar çok gündem olacak. Yani böyle dediğim gibi, demin de dediğim gibi küslükler varsa barışmalar, sevdiğin insanlarla kucaklaşmalar gibi durumlar olacak. Biraz bir tık agresif olabilirsin. O yüzden trafikte ya da iş konuları ile ilgili çok fazla sinirli olmaktan kaçınmak zorundasın. Ev almak konularında ama inanılmaz derecede şanslı olacaksın. 4. ay ve sonrasında çok daha fazla iyi olacaksın. Yani şu an ne problem varsa hayatında ya da ne gibi bir sorun yaşıyorsan 4. aydan sonra bu sorunların hepsinin geçtiğini göreceksin. Hamilelik, bebek haberleri alabilirsin sevdiğin insanlardan. 5. ayla birlikte bir takım yollara gitmek isteyeceksin. Burada bir bebek çıkmış. Yepyeni oluşumlar, yepyeni başlangıçlar içerisinde olacaksın. İşte böyle ne olabilir bu? Yepyeni bir ortaklık olabilir. Ya da bekarsın, evlenmek olabilir. Ya da ikinci evliliğini yapacak olabilirsin. Yani senin için ikinci bir bahar da olabilir bu. Şimdi burada başındaki hani mesela göz, kulak, burun diyeceğim ama burada resmen bir göz çıkmış. Şimdi gözünle alakalı bir problem yaşıyorsan bunu sakın ama sakın ihmal etme. Hemen böyle göz doktoruna gitmen gerekiyorsa mutlaka git, sakın ihmal etme. Şifalanacaksın ama gitmen lazım. Çok önemli haberler aldığın bir süreçtesin. Birisi var burada, bak gözünü yola dikmiş. Bu senin sadık bir dostun olabilir. Uzak yerlere gitmekle alakalı. Yani bu artık bu belki de bu ülkede yaşamak istemiyor. Belki yurt dışına gitmek istiyor. Ve sen burada hani gitmesin falan diye uğraşıyorsun ama o gidecek gibi görünüyor. Hayallerinle alakalı hayallerin gerçek olacak. Her ne hayalin varsa. Ev almak, araba almak olabilir bu. Burada sanki bir orkestra şefi gibi. Sanki böyle etrafındaki insanları yönetip yönlendiriyor olabilirsin. Ya da böyle etrafındaki insanlara maddi konularda, maddi durumun çok iyidir. Etrafındaki insanlara maddi konularda destek oluyor olabilirsin. Burada diyor ki evet, herkesi çekip çevirmekten, herkesi yönlendirmekten, herkesi yönetmekten ve hep iyi olmaktan ama hep nankörlük görmekten artık sıkılmışsın gibi görünüyor. Bak minik de bir fare var, görüyor musun? Sen bu kadar iyilik yapıyorsun, insanlar arkandan konuşuyor gibi. Bazen kendini böyle sorguluyorsun, acaba değiyor mu diye, ama Allah bilir kul bilmez, değil mi? Evet, kol sanki böyle çok önemli telefon görüşmeleri yapacaksın. Bir kere üç kere önünde aydınlık kapılar açılacak. Çok atmak istediğin adımlar. Hani böyle iş konusuyla olur, aşk konusuyla olur, evle alakalı olur. Atmak istediğin adımlarla ilgili de daha şanslı olacağın güzel süreçlerin içerisine girmişsin. Evet, bir büyüme dönemindesin. İşinle, gücünle, ailenle her konuda büyüyeceksin. İletişim konularıyla ilgili diyor ki şimdi her neyle mücadele, her ne konuyla ilgili mücadele ediyorsan daha güzel iletişimler kurarak halledemeyeceğin hiçbir şey yok diyor. Ama sakın hırslarınla hareket etme. Eğer hırslarınla hareket etmezsen daha güçleneceksin ve sevdiğin insanlardan çok güzel destekler göreceksin. Bu senin hayatının güzel bir şekilde düzene girmesine, düzene oturmasına sebep olacak. Sabırlı olmak, hani çok sabırlı olmayı sevmiyor olabilirsin ama sabırlı olmak senin için önemli olacak. Gerçekçi ol, gerçeklerden kaçma diyor. Hane içerisinde huzursuzluklar, biraz duygusal gerilimler, duygusal gerginlikler var gibi görünüyor. Hanede birazcık zorlanıyor olabilirsin. Diyor ki ama dikkatli ol. Sosyal çevrendeki insanlarla, iş hayatında, aile hayatında ya da arkadaş çevrende bir takım haksızlıklara uğruyorsan ya da uğradınsa ya da birileri tarafından dolandırıldınsa bunlarla alakalı çok önemli ve hızlı değişimler olmaya başlıyor diyor. Bir kere bunların hepsinden kurtulacaksın, özgürleşeceksin. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. İş, para, kariyer konularıyla ilgili de artık farklı, yani başka bir şekilde para kazanma yoluna gitmek istiyorsun gibi görünüyor. Burada diyor ki evet, bu şu anki bulunduğun işle alakalı ya hep ya hiç diyeceksin diyor. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Biraz evet bazı şeyler bitecek hayatında ama sen kendini güvende hisset diyor. Biraz kafa karışıklıkların var ama o kafa karışıklıklarının yerine çözüm yolları alacak ve hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin. Evet, maneviyatın çok yüksek. Zaten sezgilerin, senin sezgilerin de inanılmaz güçlü. Ne denir? Altıncı hissin gerçekten çok güçlü ve sen bir yenilenme döneminin içerisine giriyorsun. Burada diyor ki çok fazla şanslı olacaksın. Yani iyi şans, çok fazla iyi şans senden yana olacak diyor. Evet sevgili oğlaklar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir de sokak hayvanlara, o minnaklara da bir kap mama, bir kap su vermeyi unutmayın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.